Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Şöyle kar topunun bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı sekiz ve sekizin katları artı dört ilmek. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Ben şöyle iki model üzerinden anlatım yapacağım size. Evet, şöyle ilmeklerimizi bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz bir model. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ikinci modelimiz artı dört demiştik. üç tane var. Bir ilmek daha ilave ediyorum. sekiz ve katları artı dört ilmek. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar yeterli. Şimdi başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümüzü atalım. Fazlalık ipimizi de alalım ve başlayalım. Ben lastik değil de haroşa geçeceğim alt kısmına modelimin. Şöyle bir iki sıra haroşamı öreceğim. Ön yüzden modelimi kuracağım ondan sonra. Şöyle kenar ilmeğimi de ördüm. Ben şimdi haroşamı biraz ilerletip geliyorum.
Şöyle üç sıra haroşemi ördüm. Şimdi ön yüzdeyim ve modelimi kuracağım. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğinden sonra üç tane ters örüyorum. Kenar ilmeğimizle birlikte dört oldu. İpimi arkaya aldım. Şimdi sıradaki iki ilmeğin yerini değiştireceğim. İkinci ilmeği şöyle önden alıyorum. Şöyle başa geçirdim ikinci ilmeğimi. Ve bu iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar aynı işlemi yapacağız. Bu sefer arkadan alıyoruz. Çünkü ilmeklerimizin birini sağa birini de sola doğru açıyoruz. İlmeğimi arkadan aldım bu sefer. Ortadaki ilmeği sola doğru açtım. Tekrar sol şişime geçirdim ve düz ördüm. Modelimizin olduğu yer burası. Şimdi ipi benden yana alıyorum. Ara modelimiz olan dört tane haroşeyi örüyorum. üç ve dört. İpimi arkaya aldım. Tekrar bu iki ilmeğin yerini değiştireceğim. İkinci ilmeğimi şöyle önden alarak başa geçirdim. İki ilmeğimi düz örüyorum. Daha sonra bu ikisinin yerini değiştireceğim. Bu sefer sola doğru açacağımız için ilmeği arkadan alıyorum. Şu şekilde yine yerlerini değiştirdim. İkisini de düz ördüm. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç ilmeğim ters, kenar ilmeğini de düz ördüm. Ön yüzden modelimizi kurduk. Devam ediyoruz. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğini de ters şöyle örüyorum. Modelin ön yüzündeyim. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi benden yana aldım. Yine burada bir, iki, üç tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Şimdi az önce ilmeklerimizi birini sağa birini sola doğru açmıştık. Şimdi içeri doğru kapatacağız. Bunun için de ne yapacağız? Arkadan ilmek alacağım bu sefer. Bakın şöyle.
Birinci ilmeği içe doğru aldım. Bu şekilde. Şimdi düz olarak örüyorum. Tekrar buraya da yine aynı şekilde ikinci ilmeği içe doğru alacağım. Bunun için ilmeğimi şöyle önden alıyorum. Diğerini de düz ördüm. Az önce ilmeklerimizi açmıştık. Şimdi kapattık. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç, dört ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine arkadan ikinci ilmeğimi alıyorum. Birinci ilmeğimi içe doğru alıyorum. Yerlerini değiştiriyoruz yani. Tekrar yine burada da bu sefer önden alıyorum. Şöyle yerlerini değiştirdim. İçe doğru kapatıyoruz ilmeklerimizi yani. Bir sırada ilmeklerimizi dışa doğru açıyoruz. Bir sırada içe doğru kapatıyoruz. Böylelikle de model ortaya çıkacak. İpi benden yana aldım. üç ters ilmek. Kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Model hafiften kendini belli etmeye başladı. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Şimdi normalde modeli bir kez kurduk ama modelimiz anlaşılmıyor. İlerledikçe anlaşılan bir model. Bir kez daha birlikte kuralım yine. Kenar ilmeğimi aldım. İpi benden yana aldım. üç tane ters örüyorum. üç ters ilmeğimi ördükten sonra ipimi arkaya aldım. Şimdi yine e, ilmeklerimizi dışa doğru açacağız. Bunun için de önden ikinci ilmeğimi alıyorum şu şekilde. Şişime geçirdim. İkisini de düz örüyorum. Tekrar bu ilmeğimi dışa doğru açacağım. Şöyle yerlerini değiştirdim. İkisini de düz ördüm. Bakın ilmeklerimi bu sefer yine birini sağa birini sola doğru açmış oldum. İpi benden yana aldım.
Arada dört ilmek tersim var. İpimi arkaya aldım. Yine ilmeklerimin birini sağa birini sola doğru açacağım. Bunun için de önden ikinci ilmeği alıyorum. Şişime geçirdim. İki ilmeğimi düz ördüm. Tekrar arkadan bu sefer, çünkü bu ilmeğimi de sola doğru açacağım. Arkadan alıyorum ilmeğimi ve şöyle yerlerini değiştirdikten sonra tekrar ikisini düz ördüm. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç ilmeğim ters, kenar ilmeğimi de düz ördüm. Devam ediyoruz. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra arka yüzde bütün ilmeklerimiz ters örülecek. Modelimizin yapım aşaması oldukça kolay. Örgüye yeni başlayanların da yapabileceği bir model. Arka yüzden bütün ilmeklerimi ters ördüm. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi aldım. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç ilmek ters ördüm kenar ilmeğimden sonra ipimi arkaya aldım. Şimdi yine ilmeklerimizi içe doğru kapatacağız. Bunun için de şöyle arkadan ikinciyi alıyorum bu sefer önce. Birinci ilmeğimi ikinci sıra içe doğru kapatıyorum yani. Şöyle ikisini düz ördüm. Tekrar ikinci ilmeği içe doğru alacağım. Bunun için de yine önden alıyorum. Evet, bakın modelimiz oluşmaya başladı. Arada dört tane ters ilmeğim var. Ters örüyorum. İpi arkaya aldım. Yine arkadan şöyle ikinci ilmeğimi alıyorum. Birinciyi içe doğru alıyorum. Ve şişime taktım. İki ilmeğim düz. Tekrar ikinci ilmeği bu sefer içe doğru kapatacağım. Önden alıyorum onun için. İkisini de düz ördüm. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç ilmeğim ters, kenar ilmeğini düz ördüm.
Evet, bakın model kendini belli etti artık. Modeli birlikte iki kez denedik. Modeli ben büyük bir parçada denemiştim kamera arkasında. Ee, bir de onu göstereyim size. Büyük parçada daha iyi, daha iyi anlayacaksınız modelimizi. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin daha büyük hali bu şekilde. Şöyle arka yüzünü de göstereyim size. Arka yüzü bu şekilde. Bu da şöyle birlikte örmüş olduğumuz küçük parça. Dediğim gibi ilerledikçe anlaşılıyor daha çok modelimiz. Evet, şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bence bu model çocuk örgülerine çok yakışır. Özellikle şöyle yakadan başlama yeleklerde, hırkalarda, hırkalar için gayet uygun bir model. Şöyle kenar kısımlarını da göstereyim size. Yine dilerseniz etol şal yapımında kullanabilirsiniz. Eğer etol şal yapacaksanız şiş numaranızı daha kalın tutmanızı öneririm. Yine anne yeleklerinde birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.